Öncelikle Lotus'a bir tebrik etmek isterim. Bu dönemdeki aktifliği için, bu salgın döneminde bütün brokerlardan başlayarak bütün danışmanlar bayağı aktifti diye gözlemledik. Tebrikler. Tebrikler.
Ben Lotus'ta çalışanların da çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Çünkü kurumsal kültür gerçekten dört kurucuda da çok net olarak kafasında. İşi her zaman kusursuz yapmak, en doğrusunu yapmak gibi ön bir şeyle çalışan bir ofis kurucuları var. O nedenle
Şahane görünüyorsunuz, harikasınız.
Şöyle.
Hayır.
Yok. <laughs>
Olur ya. Mesela o Lotus'un tanıtım videosundaki kurşun geçirmez meslek cümlesinin ben altını çiziyorum yani.
Onun sizce dört